Yepyeni bir videoda sizlerle beraberiz arkadaşlar. Şimdi kardeşim sunucusuna giriyoruz. Girelim arkadaşlar. Arkadaşlar, bu arada bir bildirimim var. Ekibimiz doldur. Kimseyi alamıyoruz. Haberiniz olsun arkadaşlar. Hadi ben şunu açayım. Şuradan girelim arkadaşlar. Komut bloğunun komutunu size göstereceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada kimse, hiçbir şeyimiz yok. Böyle yeni bir deneme yapıyorum arkadaşlar. Size yine bir komut göstereyim. Slash slash give us us command. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Burada ne kadar almak istiyorsanız, yok bir şey daha varmış arkadaşlar. Antre. Arkadaşlar. Sonra buradan ne kadar almak istiyorsunuz? Farz arkadaşlar. Yani klasik sayılarımdan bir tanesini alayım. Ben şimdi arkadaşlar bir tane almak istek şöyle göstereyim. Öyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada zincirliyoruz. Zincir yapabiliyoruz. Çevirebiliyorum. Mesela başka bir tane kod daha göstereyim. Diye bu komodumuz var. Bir de böyle var arkadaşlar. Burada istediğimiz komodun içine komut yazabiliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar burada istediğimiz bir şeyin içine yazabiliyoruz.
Şunları da buraya kapatayım arkadaşlar. İçinde buraya ulaşılmaz. Yabancı kişilerin önüne geçeceğiz arkadaşlar. Komutlarla neler neler yapıyoruz. Çok önemli komutlar arkadaşlar bunlar. Komut bloğu çok önemlidir Minecraft'ta. Şöyle devam edelim arkadaşlar. Bakın kapat. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bakın orada koymuş bloklarımızı yani. Dışarıdan burada gözüküyor. Ben buradayım. Bugün videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşmek üzereyle arkadaşlar. Bugün videomuz bu kadar olsun. Arkadaşlar bugün videomuz bu kadar olsun. Hoşça kalın. Görüşmek kalın. Görüşmek üzere.